Ben Gerhard Salter, Berlin duvarı üzerine çalışan bir tarihçiyim. Batı Berlin, Doğu Almanya'nın tam ortasında kalıyordu. Ülkeden kaçmak isteyenler Berlin üzerinden kaçıyorlardı. Duvar da bu yüzden inşa edilmişti. Diğer sebep bağımsızlık temelliydi. Sınır kapılarını kapatarak ülkeden göçü engelleyebileceğini düşünen Doğu Almanya, diğer devletlerce de tanınmıyordu. Bu aynı zamanda ideolojik bir sorun demekti. Şu an Berlin Duvarı'nın son kalıntılarının önündeyiz. 1989'dan sonraki genel eğilim duvarın tamamını yıkmak yönündeydi. Duvarın bazı kalıntılarını bırakmak sorun yaratıyordu. Çünkü duvar aileleri ve dostlukları bölüyor. Duvar 1989 Kasım'ında yıkıldıktan sonra farklı bir anlam kazandı. Özgürlük. Halen insanlar duvarla özgürlük arasında bağ kuruyorlar. Artık duvarla ilgili algı değişti. Anıtı görmek için talep büyük. Böyle bir anıtın varlığı bile ilgi uyandırmaya yetiyor.